Merhaba arkadaşlar, Biyoloji T V'de İnan Hoca ile birliktesiniz. Hücre videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önce yayınlanan üç tane hücre videomuz vardı. Bunlar da hücrenin yapısını ve kısımlarını incelemiştik. Bugünkü videomuzla birlikte hücresel kısımları incelemeyi tamamlayacağız. Bundan sonraki hücre videolarımızda hücre zarından madde geçişleriyle ilgili olacak. Bu videoda kullandığımız P D F yine her zamanki gibi videolarımızın altındaki açıklamalar kısmında. Oradaki linke tıkladığınızda P D F'i indirebilir ve ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yine tüm videolarda yaptığım gibi küçük bir duyuruyla başlamış olayım. Lütfen kanalımıza abone olarak izleyin sevgili arkadaşlar. Çünkü öğrenci arkadaşlarımızın çok büyük bir kısmı abone olmadan izliyor. Oysa hem kanalımızın büyümesi, daha geniş kitlelere yayılması, hem de tabii daha da önemlisi sizin bundan sonra yayınlanacak olan videolardan haberdar olabilmeniz için abone olmanız, bildirimlerinizi açmanız oldukça önemli. Yine beğeni, görüş ve yorumlarınızı da kanalımızın altındaki yorumlar kısmına bekliyoruz arkadaşlar. Elden geldiğince onlara da dönmeye, tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Peki hazırsanız başlayalım. Evet, peroksizomla başlıyoruz arkadaşlar. Tek zarlı bir organel. Bakın tek katlı zarla çevrili. Hangi hücrelerde bulunabiliyor? Testlerde karşınıza çıkacaktır. Bitki ve hayvan hücrelerinde ortak bulunuyor. Yani hem bitki hem de hayvan hücrelerinde peroksizom görebiliyoruz. Arkadaşlar peki organelin adı nereden geliyor? Bakın. Peroksizomlar zehirli maddeleri zehirsiz hale getirirken yan ürün olarak hidrojen peroksit yani H iki O iki açığa çıkaran enzimlere sahip. Organelin adı da zaten oluşan hidrojen peroksitten geliyor. Ancak dikkat! Hidrojen peroksit sadece peroksizom metabolizması sonucu oluşmuyor. Peroksizom bir de ne yapıyor? Açığa çıkan bu zararlı yan ürünü zararsız, zehirsiz maddelere de çeviriyor. Bakın ne dedik? Peroksizom metabolizması sonucu açığa çıkan H iki O iki peroksizomlarda bulunan katalaz enzimi aracılığıyla su ve oksijene dönüştürülüyor. Bakın denklemimiz şöyle basitçe H iki O iki katalaz enzimi ne yapıyormuş katalaz? Hidrojen peroksiti suya ve oksijene parçalıyor. Bakın zehirli bir maddeyi zehirsiz hale getirdi. Tıpkı düz endoplazmik retikulumların yaptığı gibi orada da benzer bir işlev var. Karaciğer hücrelerindeki peroksizomlar alkol ve diğer zehirli bileşikleri zehirsiz hale getirmek için bu zehirlerden oksijene hidrojen aktarımı yaparlar. Zaten hidrojen peroksitin açığa çıkması da tam da bu olay sonucunda oluyor. Yine peroksizomların bir başka görevi arkadaşlar. Bakın ne demişiz?
Bazı peroksizomlar yağ asitlerini daha küçük moleküllere parçalamak için oksijen kullanırlar. Bu yağların beta oksidasyonu olarak geçiyor arkadaşlar. Burada bir de neye dikkat etmemiz lazım bakın. Tıpkı mitokondri gibi peroksizomlar da oksijen tüketebiliyor. Yani size testlerde oksijen tüketen iki organel hangisidir derse önce mitokondriyi düşüneceğiz ama mutlaka yanına peroksizomu da aklımıza getirmemiz lazım. Parçalanması sonucu açığa çıkan bu moleküller oksijenli solunumda kullanılmak üzere mitokondrilere yollanır. Yani peroksizomlar ne yapıyorlarmış? Yağ asitlerini daha küçük moleküllere parçalayıp bunu mitokondride oksijenli solunumda kullanılmak üzere mitokondriye gönderiyorlarmış. Evet, hemen peroksizom ve mitokondri ile ilgili bir karşılaştırma sorusu hazırlamışım sizler için. Peroksizom ve mitokondri olaylarından hangilerini ortak olarak gerçekleştirir? Her ikisinin de oksijen tükettiğini söylemiştik. Ancak peroksizomlarda A T P sentezi yok. Bunu mitokondri yapıyor. Hidrojen peroksiti su ve oksijene dönüştürme ise peroksizomların görevi. Ortak özellik sorduğu için A seçeneği. Gelelim hücrenin diğer kısımlarına. Arkadaşlar organelleri tamamlamış olduk. Hücre duvarı ve hücre iskeletiyle devam ediyoruz. Hücre duvarı ya da hücre çeperi. Nerede bulunuyormuş bakın. Bazı hücrelerde hücre zarının dış kısmı hücre çeperiyle örtülüdür. Yani hücre zarının dışında yer alıyor. Ne yapıyormuş peki? Hücre çeperi hücreye şekil verir ve dayanıklılık kazandırır. Şimdi farklı canlılarda hücre çeperleri bulunabiliyor ve bu çeperlerin de içerikleri birbirinden farklı arkadaşlar. Bu çeper içeriklerine göre biz hücrenin prokaryot ya da ökaryot olduğunu da anlayabiliriz duruma göre. Kesin değil ama anlayabiliriz. O yüzden bakın burada Ö S Y M bu ayrıntıyı daha önce bir soru olarak sormuştu. Bakterileri, işte mantarları filan verip burada hücre çeperinin özellikleriyle ilgili bir şey sormuştu. Buraya dikkat. Hangi canlılarda çeper var ve bu çeperin ana maddesi nedir? Öncelikle bakteriler. Bakterilerde peptidoglikan. Yani protein artı glikoz ya da amino asitler artı glikozdan oluşuyor peptidoglikan. Arkelerde yalancı peptidoglikan, pseudopeptidoglikan olarak da nitelendirebiliriz. Yani orijinal ismi o. Biz Türkçeleştiriyoruz birazcık kısmen. Yalancı peptidoglikan diyoruz. Ancak şuna dikkat edelim arkadaşlar. Arkelerde peptidoglikan yok. Yalancı peptidoglikan çünkü onu peptidoglikan olarak kabul etmiyoruz. Mantarların hücre çeperi kitin, hatırlıyorsunuzdur. Azotlu bir polisakkarit olan kitin mantarların çeper yapısına katılıyordu. Bitkilerde ve alglerde ise selüloz yapılı çeper bulunuyor. Ancak bitkilerde sadece selüloz yok tabi.
Bakın ne demişiz? Bitki hücrelerinin çeperlerinde selüloza ek olarak pektin, lignin, süberin gibi farklı polisakkaritler de bulunabilir. Yine çeperin önemli bir özelliği, hücre çeperi cansız bakın ve tam geçirgen. Yani hücre zarı gibi seçici geçirgen değil. Hücre zarından geçemeyen pek çok büyük molekül çeperden geçebiliyor. Nasıl geçiyor peki? Hücre çeperi üzerinde madde geçişini sağlayan geçitler var arkadaşlar. Yani plazmodezmler var. Bakın dikkat edin. Çeper hücrelerin madde alışverişi yapmasını engellemiyor aslında. Pek çok madde bir bitki hücresinden diğerine bu çeper üzerindeki geçitler ya da plazmodezmler aracılığıyla taşınabiliyor. Evet, gelelim hücre iskeletine sevgili arkadaşlar. Hücre iskeleti basitçe temel yaptığı iş hücreye şekil ve biçim kazandırmak. Yani bütün hücre iskeleti elemanlarının yaptığı iş bu. Ancak özellikle Ö S Y M bunu tekrar tekrar sordu. Hücre iskeleti arkadaşlar kimlerde bulunuyor? Ökaryotlarda. Bunu şuraya yazayım. Prokaryotlarda hücre iskeletine benzer yapılar olsa da biz prokaryotlarda hücre iskeleti yok diyoruz ve Ö S Y M bunu birkaç defa sordu. Yani prokaryot, ökaryot hücre ayrımında biz hücre iskeletini de kullanabiliyoruz. Hücre iskeleti varsa ökaryot diyoruz. Evet, hücreye mekanik olarak destekler ve hücre biçiminin korunmasını sağlar. Söyledim. Hücre iskeleti ökaryot hücrelere özgüdür. Söyledim. Prokaryot hücrelerde hücre iskeleti bulunmaz. Bunu da yine söyledim. Arkadaşlar, hücre iskeleti elemanları dediğimizde üç tane ana unsurumuz var. Mikrofilamentler, ara filamentler ve mikrotübüller. Bakın burada sizler için şekillerini koydum. Ara filamentleri, mikrotübülleri ve mikrofilamentleri görüyorsunuz. Ee, buradan kalınlıklarını görebiliyoruz aslında arkadaşlar. Mikrotübüller en kalın, mikrofilamentler en ince. Ara filamentler zaten adından anlaşılıyor. Ara, bakın ara kalınlıkta intermediyer filament. Bu kalınlık sorulabiliyor çünkü. Özelliklere de yazdım zaten. Hemen mikrofilamentler özelliklerini hızla sıralayalım. Mikrofilamentler aktin proteininden oluşuyor. En ince hücre iskeleti elemanları, görevleri kas kasılmasında, yalancı ayak oluşumu ve amipsi harekette, hücre bölünmesi sırasında hücrenin boğumlanmasında görev yapıyor. İnce bağırsakta besin emilimini sağlayan mikrovillus oluşumuna katılıyor. Hücre zarında endositoz ve eksositozla madde alımında görev yapıyor. Yani endositoz ve eksositozla yalancı ayakların ve pinostik ceplerin oluşmasında görevli. Bitki hücrelerinde sitoplazmanın dairesel bir şekilde hareket etmesini sağlayan sitoplazma akımının gerçekleşmesini de sağlıyor. Ara filamentlere gelelim. Mikrofilamentlerden daha kalın ama mikrotübüllerden daha ince. Zaten ara kalınlıkta olduğunu biraz önce söylemiştim.
Keratin grubunda yer alan farklı tipte proteinlerden oluşuyor. Bakın biraz önce mikrofilamentler için aktin, burada ara filamentler için keratin grubu, işte fibröz filan grubu pek çok, yani farklı tipte proteinlerden oluşuyor. Biraz daha kompleks bir protein yapısından bahsedebiliyoruz. Özellikle bakın tırnak, tüy, balık pulu ve boynuz gibi pek çok canlılarda bulunan yapı e, ara filamentlerin sayesinde ara filamentlerden köken alıyor. Arkadaşlar burada özellikle hücre iskeleti ile ilgili bilmemiz gereken temel noktalar şunlar. bir. Prokaryotlarda bulunmuyor, ökaryotlarda bulunuyor. iki. Protein yapılı ama protein yapıları birbirinden farklı. üç. İnceden kalına doğru sıralayabiliriz. En ince olanları mikrofilamentler, en kalın olanları mikrotübüller. Bir de neyi bilmemiz lazım? Görev aldıkları olayları. Yani bu dört beş tane verdiğim ana bilgi hücre iskeletiyle eleman, elemanları ile ilgili bütün sorularda karşınıza çıkacak şeyler. Yani dört beş tane temel bilgi var aslında bileceğimiz. Hep bunlar soruluyor. Devam edelim. Ee, mikrofilamentlere. Bakın burası önemli. Hücre iskeletinin en kararlı elemanlarıdır. Ne demek kararlı? Mikrofilamentler ve mikrotübüller gibi ayrılıp yeniden bir araya gelmiyorlar. Bakın ara filamentler, mikrofilamentler ve mikrotübüller gibi ayrılıp yeniden bir araya gelmiyor. Halbuki mikrofilamentler ve tüp, mikrotübüller hücre içinde sürekli böyle ayrışıp tekrar oluşabilirler. Önemli bir görevi de organellerin ve çekirdeğin hücre içindeki yerinin sabitlenmesi. Bakın hücrelerde, pek çok hücrede bazı istisnalar hariç çekirdek hep merkezde değil mi? Nasıl merkezde duruyor? İşte bakın bu ara filamentler sayesinde, yani organellerin ve çekirdeğin hücre içinde sabitlenmesinde görevliler. Peki mikrotübüllere gelelim. En kalın hücre iskeleti elemanları tüpsü yapıda. Tüm ökaryot hücrelerin sitoplazmasında bulunuyor. Protein içeriği bakın yine farklı. Tübülin adı verilen proteinlerden oluşur. Uzun, içi boş, silindirik şekilde. Peki yaptığı görevler? Sil, kamçı ve sentriyol oluşumuna katılır. Örneğin öglenanın kamçısı mikrotübül yapılı iken bakterilerin kamçısı mikrotübül içermez. Neden? Çünkü arkadaşlar öglena ökaryot, bakteriler prokaryot. E biz biraz önce ne dedik? Ökaryotlara özgü dedik değil mi? Hücre iskeleti. Buraya dikkat. Mikrofilamentler gibi devamlı olarak ayrılıp birleşirler. Demin söyledik. Düz yapılı olup dallanma göstermezler. Şekline tekrar bakabilirsiniz. Görevleri peki? Organellerin hücre içinde yer değiştirmesi. Örneğin hücre içindeki kofullar mesela e, Golgi cisimciğinden kopan bir koful hücre zarına doğru gidiyor değil mi? Salgı kofulu. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Ayaklarıyla yürümüyor değil mi? Bakın hücre iskeleti elemanlarından mikrotübüller hücre içindeki organellerin, bu mitokondri olur, bu ribozom olur, bu koful olur. Bunların hücre içinde yer değiştirmesinden, hareket etmesinden sorumlu. Aynı zamanda bitki hücrelerinde selüloz liflerini, çeper yapısına katılan selüloz liflerinin düzenlenmesi de mikrotübüllerin görevleri arasında.
Evet, bir öğreten sorumuz var. Hücre iskeleti elemanlarından olaylarında görev yapanlar. Arkadaşlar, sil ve kamçı oluşumunda kim görev yapıyordu? Mikrotübüller. Yalancı ayak oluşmasında mikrofilamentler. Peki çekirdeğin hücre içinde sabitlenmesi, o da ara filamentler değil mi? Yani intermediyer filamentler. O zaman ne diyeceğiz? Mikrotübüller, mikrofilamentler ve ara filamentler. Edirne mi oldu? Evet, E seçeneği oldu. Hücre çeperi ile ilgili yine bir pekiştirici sorumuz var, bir öğreten sorumuz var. Hücre çeperi ile ilgili, hücre çeperi ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır diyor arkadaşlar. Hücre zarı gibi seçici geçirgen özelliktedir diyor. Yanlış. Tam geçirgen olduğunu, seçici geçirgen olmadığını biraz önce söyledim. Prokaryot ve ökaryotlarda ortak bulunabilir. Örneğin bakterilerde ve arkelerde genellikle bulunur istisnalar dışında. Ökaryot hücrelerde de bitkiler, algler ve mantarlar hücre çeperi bulundurur. Bulunduğu hücrede madde geçişlerine izin vermez ifadesi yanlış. Ne demiştik biraz önce? Üzerinde geçitler var. Bu geçitler sayesinde madde alışverişleri yapılabiliyor. Yanlışı sorduğu için bana bir ve üç arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Bu videomuz biraz daha kısaydı. Hücrenin yapısını, hücrenin kısımlarını bitirdik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.